Evet, limit hakkında az çok konuştuk ama hiç limitlerin nasıl hesaplanacağı hakkında bir şeyler yapmadık. Limit konusunda yani esas kritik konu limitleri hesaplayabilmek. Limitleri nasıl hesaplarız? Ne gibi işlemler yaparak böyle hani direkt yerine koymak dışında neler yaparak limitleri hesaplayabiliriz? Bunları öğreneceğiz. Şimdi bir limit sorulurken, limit sorusunda ilk yapılması gereken e, fonksiyonda o sayıyı yerine koymaktır. Mesela şöyle bir soru karşımıza çıktığında fx eşittir x kare artı üç x artı bir fonksiyonunda limit x bire giderken fx nedir? Burada ilk yapılacak şey fonksiyonda verilen değeri yerine koymaktır. Yani x yerine bir koyarsanız cevap bir artı üç artı birden beş çıkacaktır. Demek ki cevap beşmiş. Ama her zaman bu kadar kolay olmayabilir. olmayabilir. Mesela ta ilk başta, ilk videomuzda şundan bahsetmiştik. Şöyle bir örnekle konuya giriş yapmıştık. Gx eşittir x kare eksi bir bölü x eksi bir fonksiyonunda limit x bire giderken gx nedir? Şimdi burada x yerine bir koyunca bir eksi bir sıfır, sıfır bölü sıfır bir belirsizlik var. E, belirsizlik mi cevap? Tabii ki de değil. Burada bir takım değişiklikler yapmak gerekiyor. Ne gibi değişiklikler? Yani önce şunu söyleyeyim tabii, limitte hani bir limitin sonucu belirsiz çıkmaz. Yani ne çıkabilir? Sonsuz çıkabilir. Eksi sonsuz olur. Yani en kötü limit yoktur deriz. Ama burada öyle mi? Bakacağız. Bir takım cebirsel işlemler yapacağız hani. Bildiğiniz gibi. Yukarıyı çarpandan ayırıyoruz. X eksi bir çarpı x artı bir bölü x eksi bir. Burada x eksi birler sadeleşiyor ve x artı bir kalıyor. İşte şimdi x yerine bir koyuyoruz ve cevap iki çıkıyor.
Biz burada x eksi birleri sadeleştirdik. Yani eğer bu limit olmasaydı bu yaptığımız işlem sıfırları sadeleştirmek olacaktı ki hatalıdır. Yani sıfırlar sadeleştirilmez. Ama limitte ne demiştik? Limit o noktadaki değeri değil, onun etrafındaki yani civarındaki değeri. Yani bir olunca sıfır olur ama civarında sıfır değildir. O yüzden burada aslında sıfırları sadeleştirmiyoruz. O yüzden bir artı bir, iki cevap çıktı. Şimdi sadece bu da <clears throat> yeterli değil limitleri hesaplayabilmek için. <clears throat> Çarpanları ayırmak dışında bir de çok sık karşımıza çıkan kareköklü sorular vardır. Bir örnek vereyim mesela. Hx fonksiyonu. Kök içinde x kare artı dokuz eksi üç <clears throat> bölü x kare. Soru da şu şekilde olsun. Tahmin edebileceğiniz gibi. Limit h sıfıra giderken, pardon, limit x sıfıra giderken hx nedir? Ne demiştik? İlk başta ne yapıyoruz? X yerine verilen değeri koyuyoruz. Yine burada bir belirsizlik durumu ortaya çıktı. İşte burada yapılması gereken şey şu. Bunu kareköklü ifadeyi karekökten kurtarmak. Karekökten nasıl kurtarıyoruz? Tabii ki de eşlenikle çarparak. Umarım eşleniğin ne olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Yani eşlenik şurada bakın iki kare farkında eksi bir ile artı bir ile çarpmıştık. Yani bir eksilisi bir artılısıyla çarpınca karelerin farkına geliyordum. Burada da eksi üç var. Bu eksi üçü bu sefer artı üç ile çarpacağız. Yani x kare artı dokuzun karekökü artı üç. Eksi, eksiliği artılıya çarpınca bu bir kare olacak ve karekökten artık çıkmış olacak. Eşitliğin bozulmaması için alt tarafı da aynı ifadeyle çarpıyorum. Şimdi yukarıdaki şu çarpma işlemini yapalım. Limit x sıfıra giderken hx eşittir. Şununla şunu çarparsak kökten gider.
Artı üç kök bu. Eksi üç. Şununla çarptık. Şimdi şununla çarpalım. Eksi üç kök x kare artı dokuz eksi dokuz bölü alt tarafı çarpmasak da olur. Olduğu gibi bırakalım. Hı. Şimdi güzel şeyler olacak. Bakın artı dokuz eksi dokuz gitti. Şununla şu gitti. X kare bölü x kare çarpı bir şey kaldı. Şimdi yani şöyle x kareleri de sadeleştiriyoruz. Ne kaldı? Sadece bu kaldı. Yani limit h sıfıra gider, x sıfıra giderken hx eşittir bir bölü x kare artı dokuz kök içinde hop üç. Artık şimdi x yerine sıfır koyunca hiçbir belirsizlik durumu ortada kalmıyor. Koyalım. üç, üç daha bir bölü altı. Bakın ne yaptık limitleri hesaplamak için? Yerine koyduk. Çıkmayınca çarpanlara ayırmayı denedik. Ondan başka kareköklüyse eğer karekökünden kurtarmak için eşlenikle çarptık. Bakın burada önemli olan bir nokta var. Belki dikkatinizi çekmiştir. İşlemi yaparken her bir adımda şunu mutlaka yazdım. X sıfıra giderken hx budur. Eğer bunu yazmazsanız, yani sınav kağıdından bahsediyorum. Sınav kağıdında bunu yazmazsanız büyük ihtimalle notunuz kırılacaktır. Çünkü bayağı dikkat edilen bir şey. Yani bun, bunlu ve bunsuz farklı şeyler oluyor. O yüzden bunu her adımda limit işlemini yazmanızı tavsiye ediyorum. Limitleri hesaplamak konusunun birinci bölümünde sizlere direkt yerine koyma, çarpanlara ayırma ve eşlenikle çarpma gibi bir üç tane yöntemi gösterdim. Şimdi bir de mutlak değerli ifadelerde neler yapacağımızı göstereceğim. Ardından bir, bir de trigonometrik soru çözeceğim. Geri kalan örnek soruları da Erdem başka bir videoda çözecek. Şunu göstereyim. Limit x üçe giderken iki x artı mutlak x eksi üç nedir?
Şimdi ne yapıyorduk ilk başta? Yerine koyuyorduk. Burada yerine koysak cevap altı çıkacak ama cevap altı mı? Değil mi? Çünkü bilmiyoruz. Sebebi de şu. Burada bir mutlak değer var. Mutlak değer demek, mutlak değeri biliyorsunuz ki mutlak değerin kritik noktası vardır. Yani mutlak değeri sıfır yapan bir nokta, o da üçtür. Zaten bize üçü soruyor. Bu kritik noktanın sağ tarafında sonuç farklı çıkabilir. Sol tarafında farklı çıkabilir. O yüzden en sağlıklı yöntem burada bunu ikiye ayırmaktır. Yani üçten büyükken, yani üçün sağ tarafında ne olur? üçün sol tarafında ne olur? Bunu bir hesaplamak lazım. X eğer üçten büyükse ifade şuna dönüşür. iki x artı x eksi üç. Yani üç x eksi üç. X üçten küçükse eğer mutlak değerden başına eksi alarak çıkar. Bu durumda da x artı üç olur. Tamamen farklı iki ifade. O zaman şimdi sağdan ve soldan limiti hesaplayalım. Limit x üçe sağdan giderken, yani üç, üçten büyükken, üçün sağ tarafındayken yerine koyarsak üçü şurada dokuz eksi üçten altı çıkar. Yani önce bir ifadeyi yazayım. Eşittir altı. Soldan giderken eşittir üç üç daha tekrar altı çıktı. Yani sağdan ve soldan limit birbirine eşit olduğu için diyoruz ki limit altıdır. Eğer sağdan ve soldan limit eşit olmasaydı limit yoktur diyecektik.